Bi Dolu Futbol YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmeye çalışan takımlarımızın genel transfer döneminde yaptıklarına göz atacağız. Takımlarımızın kadroya kattıkları ve katmaya çalıştıkları futbolcular hakkında yapacağımız bu içerikte oyuncuların genel oyun yapısından ve güçlü yönlerini değerlendireceğimiz oyuncu analizi videomuz başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Transfer döneminin en hızlı takımı olan Fenerbahçe ile başlayalım. Edin Dzeko ve Kent transferlerinin ardından kadroya Alexanderdjiku ve Umut Nayir'i dahil etti Fenerbahçe. Öncelikle Djiku'ya bir göz atalım. İlk göze çarpan özelliği bir stopere göre kısa boylu ancak hızlı ve çevik bir futbolcu olması. Lig 1 takımlarından Strasbourg'dan geldi. Strasbourg oyunu genellikle kendi sahasında kabul eden bir takım. Geride oluşan boşluklarda Djiku'nun nasıl bir reaksiyon göstereceği büyük bir soru işareti. 1.82 boyundaki Djiku hava toplarında bir zafiyet yaşamıyor. Çok iyi bir zamanlama uzmanı. Top kazanma konusunda oynamış olduğu Lig 1'de ligin ikincisi konumunda. Bu da onun topa müdahalelerde ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Bir başka istatistiki bilgiye göre Lig 1'de geriden uzun pasları en iyi atan birinci oyuncu. Onun oyun kurarken gerçekten ne kadar temiz bir ayağının olduğunu gösteriyor. Djiku'nun takıma katılmasıyla Fenerbahçe'de rotasyon anlamında bence takıma güçlü bir isim katmış oldu. Ancak hala bir tane savunmayı kontrol edecek bir generale takımın ihtiyacı var. Szalai'nin takımdan ayrılması yüksek bir ihtimal. Luan Peres ve Djiku beraber iyi işler başarabilir. Ancak bence transfer tahtası kapanmadan Fenerbahçe mutlaka bir stoper takviyesi daha yapacaktır. Ki hali hazırda birçok ismin adı Fenerbahçe ile anılıyor. Bunlardan biri de başarılı savunma oyuncumuz Merih Demiral. Bence Fenerbahçe'nin aradığı o lider Merih olabilir. Bir diğer transfer Umut Nayir. Umut Ankaragücü altyapısından çıkış yapmış bir oyuncu. Tipik bir pivot santrfor. Bu sene Ümraniyespor ile yaşamış olduğu çıkış ona milli takım kapısını da açmış oldu. Özellikle bu sezon son vuruşlardaki başarılı performansı Umut'un Fenerbahçe'ye gelmesinde önemli bir pay sahibi oldu. Umut Fenerbahçe rotasyonunda kendisini nasıl konumlandıracak bekleyip göreceğiz. Hali hazırda Edin Dzeko, Pedro, Batshuayi ve Serdar Dursun gibi forvet oyuncuları takımdayken Umut 5. santrfor olarak takıma katıldı.
Bu takıma katılışın aynı zamanda birçok oyuncuyla da yolların ayrılacağı anlamına geliyor. İsmail Kartal ile birlikte Ankaragücü'nde beraber çalışmıştı Umut Nayir ve Fenerbahçe'yi tercih etmesindeki yine en büyük etken İsmail Kartal. Bakalım Umut atacağı gollerle taraftarın umudu olabilecek mi? Transferin bir başka hareketli takımı ise Galatasaray. Özellikle iç ve dış transferde sürekli birilerinin adı Galatasaray ile anılıyor. Öncelikle Galatasaray'ın biten transferi Angelino ile başlayalım. Manchester City altyapı çıkışlı bir İspanyol oyuncusu Angelino ve henüz 26 yaşında. Bir dönem Pep Guardiola yönetimindeki City'de ilk 11'in vazgeçilmez bir ismiydi. Hücum gücü çok yüksek bir bek. Ancak defansif anlamda çok pozitif cümleler kuramıyoruz. Zaten City'de tutunamamasının sebebi de savunma zafiyetleri. Ligimizde bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Zira geçen sezon Galatasaray şampiyon olduğunda sol bekte 4 farklı oyuncu kullandı ve şampiyon oldu. Ancak Avrupa seviyesinde nasıl bir performans sergiler pek emin değilim. Bunun da sebebi dörtlü defans oynarken çok sıkıntı yaşayan bir bek olması Angelino'nun. Avrupa'da üst seviye maçlarda rakip takımlar Angelino'nun arkasında oynamak isteyeceklerdir. Galatasaray'da savunma problemlerini aşarsa muhteşem bir transfer başarısı gösterecektir. Oyununa savunma aksiyonları katarsa mutlaka buradan tekrar Avrupa'ya transfer yapabilir. Bir yandan yönetim transferde Icardi ve Paredes için de şartları zorluyor. Icardi'yi birçok videomda anlattığım için biraz Paredes üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Paredes bir wonderkid olarak ilk çıkışını 10 numara diye tabir ettiğimiz bir pozisyonda yaptı. Ancak zaman içerisinde oyunu evrildi ve orta sahada her pozisyonu oynayabilecek bir konuma geldi. Onu regista rolünde topu stoperlerden alıp oyun kurarken de görebilirsiniz. Oyunun iki yönünde oynayan bir 8 numara rolünde de. Portföyü geniş bir futbolcu. İlk göze çarpan özellikleri tekniği ve pas becerisi olarak öne çıkıyor. Bu sezon Galatasaray'da Sergio Oliveira'nın yaptığı işi Paredes daha üst seviyede yapabilir. Galatasaray Torreira ve Paredes ikilisini orta sahaya yerleştirebilirse oyun olarak en az iki seviye üste çıkabilir. Diğer iki rakibine nazaran biraz durgun bir transfer dönemi geçiriyor Beşiktaş. Redmond'un son durumu hala belirsizliğini korurken bir Dušan Tadić iddiası ortaya atıldı. Tadić yaratıcılığı ile öne çıkan bir futbolcu ve Beşiktaş orta sahasını hareketlendirebilir. 34 yaşındaki Sırp yıldız Ajax formasıyla bu sezon 47 maça çıktı. 13 gol ve 21 asistlik bir performans gösterdi. Ajax forması giydiği hemen hemen her sezonda takıma 30 gol katkısı veren bir futbolcu Tadic. Solda Cenk Tosun ve forvette Aboubakar, sağ tarafta Dušan Tadic'in olması Beşiktaş'ta farklı şeyler hayal etmemizi sağlayabilir.
Tadic bu oyuncuları iyi besleyecek bir oyuncu. Ghezzal'ın düşen formu Tadic'in gelmesiyle de artabilir. Artık ciddi bir rekabet olacak o pozisyon için. Tabi bu gelişme Ghezzal'ın takımdan ayrılmasıyla da neticelenebilir. Ancak Tadic Beşiktaş'ın aradığı özellikte bir futbolcu ve Beşiktaş'a gelirse çok faydalı olacağını düşünüyorum. Peki sizin takımlar için düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.